Bu tedavide e, bana yardımcı olan doktorlar ve hemşirelere çok teşekkür etmek istiyorum.
Hayriye abla benim idolüm oldu aslında. Ve e, onların e, hasta çocuklara ilgisi, tedavileri, şefkati o, o sebeple ben de gerçekten hemşireliği çok istiyordum zaten. Akdeniz Üniversitesi Hemşirelik Fakültesini kazandım. Sonrasında mezun olunca direkt hastanenin atamasıyla hastanemize atandım. Şimdi çocuk hematoloji onkoloji polikliniğinde. Çok özür dilerim. Çocuk hematoloji onkoloji polikliniğinde hemşire olarak çalışıyorum. Hem hastalarımıza umut oluyorum hem de onlara şifa dağıtıyorum. Onların iyileştiğini görmek gerçekten beni çok mutlu ediyor. Ee, birkaç konuşmaya hazırlanırken
İyisin değil mi? İyi misin? Tamam tatlım. Görüşürüz. Tam on dört yaşındayken akut lenfoblastik lösemi tanısı aldım bu hastanede, bu poliklinikte, bu bölümde. Ee, ilk başta hastalığımı bilmiyordum. Ee, sadece kanımda mikrop olduğunu söylemişti annemler. İ-, İki ay sonrasında eve gittiğimde tesadüfen Google'da, e, hastalığı arattığımda kod olarak zaten biliyordum. Kısaltılmışını biliyordum hastalığımın da aslında. E, kanser olduğumu öğrendim. Ama, e, sonrasında karşıma tesadüfen lösemi sayfası çıktı. Orada, e, hastalığımın adı, e, evreleri vesaire, hani yaşam şansı, kurtulma şansı hepsi ne ilgili bilgi mevcuttu. yüzde doksan doksan beş aslında iyileşme oranının olduğu, çocukluk çağında görülen, en çok görülen kanserlerden birinin olduğunu öğrenince rahatladım aslında. Sadece bana neden söylemediniz diye, e, neden benden sakladınız diye o gün aileme ağladım. Ama sonrasında hiç aklıma ben öleceğim, Ee, başıma şu gelecek, bu gelecek. Ya çok fazla tedavi aldığım dönemde de kaybettiğimiz arkadaşlarım oldu. Birlikte aynı odada kaldığım, vefatını öğrendiğim çocuklar da oldu. Bu süreçler tabii insan ister istemez etkiliyor. Hani ben de bir tık etkileniyordum ama ben diyorum ki başaracağım. Bu, e, bu işin üstesinden geleceğim. Ben bu kanseri yeneceğim demiştim. Ve nitekim dediğim gibi de oldu. İki yılın sonunda, yoğun tedavinin sonunda iki bin on yılında tedavi, e, tedavim sonlandırıldı. E, tedavi sonucunda işte yapılan tetkiklerde her şey temiz çıktı, her şey yolunda dendi. yüzde elli moralse bu hastalıkta, yüzde elli de kesin beslenme dedi. Ben de birazcık da beslenmeme <laughs> borçluyum herhalde bu süreci ve morale de borçluyum atlatmayı. Ee, şimdi de yeni gelen hani çocuklarımızda şeyleri de hani benden hani başta geliyorlar, ben olmayacağım, yapmayacağım, kolunu uzatmıyor, damar yolu açtırmıyor. Bize pek yardımcı olmuyorlar başta. Sonrasında e, birebirken e, bak ben de böyle böyle şeylerden geçtim, bunları yaşadım, seni gayet iyi anlıyorum la yaklaşınca çok haklısın, senin yanındayım dedikçe çocuklar ve anneler özellikle, babalar da keza ama anneler öğrendikçe benim hani bir hastalık geçirip aynı zamanda bu bölümde çalıştığımı öğrenince çok etkileniyorlar hikayemden ve böyle hani gördükleri zaman falan bir umutsuzluğa, kararsızlığa düştükleri zaman hemen onları telkin etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Onlar da çok mutlu oluyorlar. Karşılarında hani tedavisi bitmiş, iyileşmiş, gitmiş, bu mesleğe kendini adamış ve bu çocuklara tekrar umut, e, umut olmak ve onlara şifa vermek için buradayım zaten. Evet, hastalara umut oluyorum. Elimden geldiğince onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Sonraki hayatımda evet evlendim. Bir kızım var şimdi. iki yaşına girecek bu hafta sonu. Ee, anneannesi bakıyor şimdi ona da. O da gayet iyi, sağlıklı, mutlu. Asla pes etmesinler. En önemlisi moral. Ee, gerçekten geçirmek çok zor. Ama yani morali yüksek, en önemlisi morali yüksek tutması. Tedaviyi reddetmemesi. E, bütün denilenleri yapması. Yani ben zorluyordum su içmeye, yemek yemeye zorluyordum kendimi, inanın. Çünkü insanın ne su içmeye ne yemek yemeye hiçbirini istemiyorsun. Zaten psikolojinin alt seviyede oluyor o dönemde. Hani dediğim gibi en önemlisi moral, asla pes etmesinler. Kanser bizden büyük değil, biz kanserden büyüğüz diyorum.